Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Squat Busters oynayacağım. Bir arkadaş abonelikten çıktı. O yüzden ben de Squat Busters videosu çekmek istedim. Her ne kadar çıkmayın desem de birisi çıkmış. Hani aboneliği yükseltin diyorum. Yükseltelim, yükseltelim diyorum. İnadına çıkanlar var. Hani ben her gün video atmaya çalışıyorum. Bu bana yapılan bir hakaret yani. Her gün ben video atıyorum zaten. Video atmama rağmen bir bir çıkıyorlar. Arkadaş. Çıkılıyor arkadaş. Bu ne ya? Çıkmayın diyorum. İnadına çıkıyorlar. Çıkmayın diyorum. Yok. Arkadaş, aboneliği yükseltin diyorum. Yükseltin. Yükseltin. Şöyle. Yükseltin. Şöyle ise şöyle olsun diyorum. Israrla abonelikten çıkan bir arkadaş var. Aboneliği yükseltin diyorum. Bir de like atın. Tamam. Benim için yeterli. Bir de bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yaparsanız iyi olur diyorum. Bunu demekten gerçekten sıkıldım. Brawl Stars videosu attım. Dün attım. Bir like anca geldi. Like az gelirse bir de abone olmazsanız demiştim. Yani abone olmayan, yani abone olmadıysanız ve like az geldiyse ben Squat Busters Pokemon Unite videosu çekeceğimi söylemiştim. Ve Brawl Stars videosunu da bırakacağımı söylemiştim. Ben her gün video atıyorum zaten.
Hayır. Başka YouTuber'lar yılda bir kez atıyor. Onda çıkmıyorsunuz. Ben de çıkıyorsunuz. Komiklik yapayım, video komik olsun diye Recep İvedik'i koydum. Onda bile anlamayan arkadaşlar var. O abonelikten çıkan arkadaş anlamamış herhalde espriyi. Eğer gene böyle devam ederse, abonelikten çıkarsanız ve like az gelirse Brawl Stars videosunda ve Squat Busters videosunda başka oyunların videosunu çekeceğim bu sefer. Hayır, video çekiyorum zaten her gün. Ben yarım saat boyunca burada oyun oynuyorum ve sizinle sohbet ediyorum. Daha ne olsun yani? Dünyayı mı kurtarayım? Daha ne yapayım yani? Dünyayı mı kurtarayım? Süper kahraman mı olayım? Daha ne yapayım yani? Rakiplere bak ya. Oha be. Lan bir bırakın peşimi. Allah Allah. Adamlara bak ya. Yalnız haksızlık bu. Kaçmaya çalıştım, kaçamadım. Oo Jesse.
Koltuğa geldi, pardon. Bu arada tekrardan söyleyeceğim. Şu şeyi de yaptıktan sonra. Tamam. Şunu da söyleyeyim. Benim kanal dediğim gibi Market Manav değil. Abone olduysanız öyle kalsın. Yani abone olduysanız iyi. Ama sonradan geri çıkmak yok. Yani geri çıkmayın yani. Abone olduysanız güzel. Ama abonelikten tekrar çıkmayın. Ki ben de daha çok bu tür içerikleri sizinle paylaşayım. Bunu söylemekten sıkıldım. Bazı arkadaşlar anlamıyor ama. Abone olun. Bir de bildirim çanını açıp tümü yapın. Bir de like atın. Tamam. Benim için yeterli. Ücretsiz olabilirsiniz diyorum. Zaten ücret almıyorum. Ücretsiz. Like atmak, abone olmak, bunlar tamamen ücretsiz. Hepsi ücretsiz yani. Diğer YouTuber'lar gibi ücret almıyorum ben. Alan da var, almayan da var tabii ki. Robot gibi tekrarlamaktan sıkıldım ya. Hayır, anlasalar ben tekrarlamayacağım. İki birdir tekrarlamayacağım. Abone olun. Ondan sonra bildirimleri açın. Tümü yapın. Bir de like atın, tamam. Dünkü videoya da bol bol like atarsanız güzel olur. Ben de Brawl Stars videolarına devam ederim eskisi gibi. Yani devam ettiririm. Squat Busters videosu yerine. Ben şimdi çekiyorum ama Brawl Stars'ı seviyorsanız, videolarını seviyorsanız like atmayı unutmayın dediğim gibi. Like atın, abone olun, bir de bildirim çanını açıp tüm yapın, tamam. Benim için yeterli diyorum. Şuradan da kaçalım. Heh. Şöyle tamam. Benim için de moral olmuş olur. Like attığınız ve abone olduğunuz için bana da moral olmuş olur. Ben de içeriğini ürettiğim oyunların keyfini alabilirim böylelikle. Adamlara bak. Oha. Oha be. Oh, sonunda birinci oldum be. Oh be. Çok zor oldu. Şu okçu kraliçe olmasaydı kaybetmiştik gene. Şuradan da şunu alayım. Tamam.
Şunu da açacağım. Wow, bu kostüm çıktı. Fındık kıran. Fındık kıran karakter çıktı. Karakterin kostümü çıktı. Greg'in. Greg'in kostümü çok iyi. Neyse, göstereceklerim bu kadardı. Dediğim gibi videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yaparsanız güzel olur. Ben video atar atmaz size bildirim gelir. Bunu da söyledikten sonra kendinize iyi bakın. Bay bay. Yarınki videoda görüşmek üzere.